DeLLyYuReK kanalına hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yine bir paranormal video analizinde birlikteyiz. Bugünkü kanalımız Han Kardeşler Paranormal kanalı. Daha önce Han Kardeşler kanalını hiçbir zaman konu edinmedim. Sebebine gelince Han Kardeşler kanalı sürekli kendi yazdığı senaryoları kendi memleketlerinde oynuyorlar, videolaştırıyorlar. Heyecan, adrenalin hepsi iç içe sizlere izletip sanki de gerçekmiş gibi yansıtıyorlar. Kesinlikle asla ve kata Han Kardeşler kanalı kesinlikle senaryodan ibaret bir kanaldır sevgili kardeşlerim. Ama bugün bu videoyu çekme ihtiyacı hissettim. Yani bu videoyu yapma ihtiyacı hissettim. Çünkü adam o Haşena denen cininle neredeyse oturup kavga edecekler. Karşı karşıya geliyorlar. Aman Allah'ım. Kavgalar, gürültüler, o ona bağırıyor, bu buna bağırıyor. Haşena'ya videoyu çeken arkadaş zaten diğer iki kişi yok, bir kişi geliyor. Genelde bunlar bu tür videolara tek gidiyorlar. Diğerleri video içerisinde olması gereken sesleri, gürültüleri, ne bileyim belki de kara çarşafın altındaki de onlardan biri ki muhtemelen ve büyük ihtimal. İşte şimdi izleyeceğiz sevgili arkadaşlar. Ben videoyu başlatacağım. Gerekirse videonun içine de zaman zaman girip espri olsun, mizah olsun, gülerken düşündürelim amaçlı videonun içerisine kendi görüntümü girdireceğim arkadaşlar. Şimdi videoyu başlatıyorum. Video içerisinde her zamanki gibi görüşlerimize devam edelim. Videoyu başlattım.
Evet.
Han Kardeşler, Haşena Cini Senaryosu.
Arkadaşlar çok tedirginim. Bugün tek başına geldim. Çağrıldım.
DeLLyYuReK.
Evet arkadaşlar.
Paranormal.
Avcısı.
Çağıran kişiyi de hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Çok iyi tanıyorsunuz.
Evet arkadaşlar, şu an hala da Haşena'dan hiçbir görüntü yok.
Haşena.
Bismillah. Bismillah.
Evet arkadaşlar, Haşena'nın peşine düştü. Bu Haşena cini ne hikmetse Mesut Güler, Burak Doğan ve bu Han Kardeşler bir zaman bir video yaptılar. Tamamını izlemedim ama yine bu Haşena vakası vardı. Oturdular, bir çember yaptılar. İşte bir şeyler, ritüeller yaptılar, bir şeyler oldu. Şimdi de bu arkadaşımız tek gelmiş. Haşena'nın buna suçlamaları var. İzleyelim, devam edelim. Sesler, gürültüler gelmeye başladı. Elemanlar çalışıyor.
Diyor ki ne olur ne olmaz elime sopayı alayım. Herhalde bu da sopayla cine vuracak.
Ne olur olmaz elime şunu alayım.
Tıpkı Emrah'ın kürekle cini öldürmeye teşebbüs ettiği gibi. Devam edelim.
Haşena! Arkadaşlar çok ıssız şu an. Gerçekten şu an inanılmaz derecede bir ıssızlık var. Sessizlik bürümüş buraya. Ve şu an çağrıldım.
Evet, her videoda olduğu gibi ıssızlık var.
Şu anda Haşena'nın gelmesini bekliyorum. Ve şu an Haşena'dan Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Haşena arkadan geçiyor bakın.
Bismillahirrahmanirrahim.
Haşena bu tarafa gitti. Sözde şimdi bu arkadaşı o tarafa çekecek. Bu arkadaş oralarda bir şeyler yaşayacak işte. Mezardı, kuyuydu, üçümüze kazıldı. Allah rahmet eylesin olacak diyoruz. Işıklarla uğraşan kim? Akıncı sen mi uğraşıyorsun yoksa ışıklarla? <laughs> Lan ışıklarla kim uğraşacak sizden başka?
Bismillahirrahmanirrahim.
Kaç.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Kovaladılar.
Bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar.
Bu arkadaş rolünü biraz başarılı yapıyor ama zaman zaman da açık veriyor.
Elim çıkacak şu an. Bismillahirrahmanirrahim. Of. Of. Arkadaşlar şu an görmüş olduğum manzara gerçekten inanılmaz.
Şu sahnelerde gayet iyi rol yapıyor.
İnanılmaz ötesi bir manzarayla karşılaştım arkadaşlar aşağıda. Gerçekten gördüklerimi görmek hiçbiriniz istemezsiniz. Oh. Aşağıda çok büyük bir kalabalığın içine sürdü beni.
İstemeyiz de zorla gösteriyorsunuz işte.
Nutkum tutuldu. Nasıl kurtulduğumu, nasıl kaçtığımı inan hiçbir, hiç, inan hiçbir şekilde bilmiyorum. Of. Çok büyük bir belanın içine hapsolduk.
Az önce korkmuyorum sizden diyordun.
Arkadaşlar gerçekten inanılmaz büyük bir belaya musallat olduk arkadaşlar. İnanın başımıza bir bela aldık. İlk başta biliyorsunuz beni, ondan sonra Bayram'ı, ondan sonra Adem'i ve tekrardan beni.
Belayı aldınız. Allah sizin artık bilmiyorum layıkınızı verecek ama ne zaman?
Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar şunu ben ilk girdiğimde görmemiştim.
Oo. Şuna bak. Kağıttan bir bebek, üzerine çeşitli yazılar.
Şimdi ses geliyor, şunu da geldi. Şunu ilk girdiğimde görmemiştim. Şuradan ses çıkınca bu tekrardan karşıma çıktı.
İşte yok cin işareti, cin bıraktı, cin getirdi. Artık yeter yani, bunlara doyduk.
Elim ayağım titriyor şu anda.
Taş attı Haşena.
Nasıl bir olayın içine hapsolduğumu gerçekten bilmiyorum ve kafayı yemek üzereyim şu anda.
Bayram ya da öbür kardeşi attı o taşı da.
Şu anda kafayı yemek üzereyim arkadaşlar.
Kafayı yiyeceksen ne işin var orada, git evine yat.
Gerçekten kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Hiç iyi hissetmiyorum kendimi. Haşena!
Haşena!
Bağırma lan milletin içinde!
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın adıyla gelin. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar ne oluyor ya?
Oo, Allah'ın adıyla geldi. Hadi git oğlum şöyle paranormal bir video çek dediler herhalde.
Gerçekten hani inanılmaz ölçüde tedirginlik var üstümde.
Tövbe estağfurullah. Buraya dikkat.
Şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Şurası eşilmiş şekilde. Belki benim için eşler burayı, bilmiyorum. Şurada görüyorsunuz iki tane eşilmiş yer var.
Hay Allah'ım ya Rabbi.
Üç olursa gerçek üç. Arkadaşlar üç. Evet. Şu an üç tane eşilmiş yer var. Ve bu bizi ifade ettiğini düşünüyorum.
Allah rahmet eylesin.
Ve
Yetti üçü de.
inanılmaz derecede korkuyorum. İnanılmaz derecede korkuyorum şu anda. Ah, Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Haşena. Haşena. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, başlıyor film arkadaşlar.
Haşena ne yaptın sen bana?
Haşena geldi. Kahramanımız geldi. Haşena hadi bakayım. Karşıma geç diyor Haşena şimdi.
Karşıma geç.
Bak bu cin adamı karşısına çağırıyor, muhabbet edecekler.
Abi sen bana ne yaptın?
Nasıl bir cinler alemi, nasıl bir cin, nasıl bir insan bir cinle böyle muhabbet ediyor arkadaşlar.
Konuşacağım. Karşıma geç.
Vallahi billahi artık yani ne söyleyeceğimizi bilemez olduk ya. Cinler alemi böyle bir şey mi ya? Gözünüzü seveyim, şuna bak. Oturuyor cin, çarşaf. Hı, sendeledi güya, inandırıcılık artsın.
Benden ne istiyorsun?
Kendinde değil arkadaş.
Aşağıdakileri gördün mü?
Gördüm.
Tanıyor musun?
Tanıyorum.
Onlar senin zarar verdiğin cinler.
Ben nerede kime zarar verdim?
Sen onlara zarar verdin.
Nasıl zarar verdim Haşena?
Bana da, onlara da. Yıllar yıllar önce. O gördüğün rüyayı hatırlıyor musun?
Hangi rüya?
Askerdeyken incir ağacı benim karşıma geçip Nas suresini okumuştun.
Burada durduruyorum arkadaşlar. Yıllar yıllar önceydi diyor. Şu an görüntüde izlediğimiz arkadaş sanırım bundan bir yıl evvel önce askerden geldi. Yalnız cin diyor ki Haşena yıllar yıllar önceydi bundan diyor. Buradan yola çıkabiliriz. Yıllar yıllar önce nerede? Bir yıl önce nerede? Kurgu böyle bir şey herhalde. Yani senaryo böyle yazılmış, arkadaş da öyle oynuyor.
Bismillahirrahmanirrahim. O sen miydin? Bismillahirrahmanirrahim.
Seni almama ramak kalmıştı Batuhan.
Bismillahirrahmanirrahim. O sen miydin ya?
Sen miydin? Acıları hep bana veren sen miydin?
Haşena sen benimle şu an dalga mı geçiyorsun?
Karşıma otur.
Vur lan! Vur kafasını yer vallahi.
Sen şu an benimle dalga mı geçiyorsun ya?
Bak oradaki odunla.
Sen benim rüyamı nereden bilebiliyorsun?
Cinler alemi ve insan cine ba-
Gerçekler bunlar.
Bu buranın sen miydin gerçekten?
bağırıyor. Dövecek neredeyse.
Evet.
Peki neden ezan sesiyle uyandım?
Çünkü zamanımız yetmedi.
Neye zamanınız yetmedi? Ezana mı? Allah'ın adını duymaya mı?
Evet. Evet. Seni alıyorduk ama kurtuldun.
Ya al beni o zaman.
Bugün alacağım.
Nasıl
Siz, durdurdum görüntüyü. Seni alıyorduk ama kurtuldun diyor. Şimdi cinler insanların hayatlarına, yaşamlarına son veremez. Tabii ki vesveseler verir, farklı şekiller olur. İnsan kendine zarar verir o şekilde, ancak öyle olay olur, vesile olabilir. Fakat direkt diyor ki seni o gün alacaktık. Yani bunları sorgulamak gerekiyor arkadaşlar. Şu senaryonun içerisinde ne demek seni alacaktık? Birazdan da diyecek ki Efendimiz izin verirse alacağız. Sorgu, sorgu, sorgu. Başlattım.
yapacaksın onu?
Ben yapmayacağım.
Aha.
Bismillahirrahmanirrahim. Kim yapacak? Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşların. Sizi uyardık, rahat durmadınız. Pişman mısın?
Değilim. Hiçbir şey yapmadım ki. Hiçbir şey yapmadım ki Haşena. Ne yaptım söyle bana.
Çok şey yaptın.
Cine bak ulan nasıl bağırıyor lan. Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah. Neredeyse kalkıp adamı boğazlayacak ya da adam cini boğazlayacak. Kavga ediyor cinle. Var mı böyle bir şey ya? Var mı böyle bir şey? Arkadaşlar gelip bize fırça atıyorsunuz ama kolaysa sen de git öyle çekimlere. Allah rızası için şöyle bir şey var mıdır cinler aleminde? İnsanla kavga eder mi lan cin? Allah size akıl fikir versin o arkadaşlara diyorum. Hani bize gelip sıkıyorsa sen git böyle vakalara diyor. Allah akıl fikir versin yahu.
Ne gibi? He?
Benim çocuklarımı öldürdün.
Nasıl öldürdüğünü de duyun.
O gece incir ağacında,
Bunu nasıl
İncir ağacı da meşhur değil mi arkadaşlar? Paranormal videolarda incir ağacı, kemik, ne bileyim işte buna benzer şeyler hep videonun senaryo konusudur. İzlemekten, bu tür şeyleri duymaktan artık bıkmadınız mı?
yaptım?
incir ağacında tuvaletini yaparak, eğer hayatınız benim elimde olsaydı
Ama değil.
sizi almıştım.
Ama alamadım.
Çünkü hayatınız efendimin elinde.
Bakın burada da diyor, benim elimde olsaydı alacaktım diyor.
Efendim ki.
Az önce de neredeyse alıyordum diyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yakında öğreneceksin.
Kul euzu birabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas. Bismillahirrahmanirrahim.
Okuma!
Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'uzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas.
Okuma diyor. Bakın arkadaşlar. Şimdi burada cinin altındaki beyaz elbise, beyaz kıyafeti gözükecek burada. Görüntülerde zaten durduracağım.
Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Gördüğünüz gibi çarşafın altından cinin beyaz elbisesi göründü.
Işıklar kesildi bir şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar şu an ışıklar kesildi.
Sevgili arkadaşlar, duyuyorsunuz, bu arkadaş bu videoda çok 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 ayetleri okudu. Yani sizin duygularınızı, sizin algılarınızı böyle duaları ağızlarından eksik etmeyerek sizin İslami hassasiyetinizi, dini hassasiyetlerinizi kullanarak bu tür video çekiyorlar ve sizi yani bir bakıma kendi yanlarına çekiyorlar. İnandırıcılık artırılıyor, artırıyorlar. Siz de bunları ağzı dualı diye bunlara inanıyorsunuz, güveniyorsunuz. Arkadaşlar gerçekten yapmayın. Böyle bir dünya yok.
Haşena yok. Lan ışıklar yok.
Işıklar gitti.
Bismillahirrahmanirrahim. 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 Haşena.
Evet arkadaşlar, durum bundan ibaret. Han Kardeşler Paranormal kanalı kesinlikle bir kurgudan, bir senaryodan ibarettir. Kendilerinin yazıp oynadığı musallatlı aile, yok eşini çocuğunu öldüren aile, yok efendim gassal cini tanıyor. Yok efendim Kur'an-ı Kerim'i yırtan genç vakası zaten yetmiş sekiz bölüm oldu herhalde, yayınlıyorlar. Daha da bitmedi. Arkadaşlar lütfen ama lütfen Allah rızası için şu kanallara inanıp da gelip ne bizlere hakaret edin ne de sizin manevi duygularınızı incitmelerine, kullanmalarına izin vermeyin. Her şey sizin elinizde. Lütfen. Evet. Bu videoda böyleydi arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İnşallah bir sonraki video analizinde görüşmek üzere diyorum. Kalın sağlıcakla.